Elipsin çemberleri. Bu videomuzda elipsin çemberleri nedir onu konuşacağız. Merkezil elips denklemi üzerinden bunları konuşacağız. Yani merkezi orijin olan elips için. İleride merkezil olmayan elips için konuştuğumuzda da bunlara tekrar o videonun içinde değineceğiz. X kare bölü a kare, y kare bölü b kare eşittir 1. Merkezil elips denklemimizdir. Yani merkezi orijin olan elips. Şöyle varsayalım ki a'sı b'den büyük olan bir elips olsun. Yani odaklar x ekseni üzerinde olsun. Şöyle bir elips olduğunu varsayalım. Burası a eksi a elipsin köşeleri buradan geliyor. Eksi b b de y'nin altından geliyor. Şimdi bizim elipsin çemberleri derken 3 tane çemberi kastediyoruz. Birinci çemberimiz, şöyle gidelim. Asal çember. Bu merkezi bizim elipsin merkeziyle aynı. Merkezi elipsin merkezi ile aynı. Ki bizimkisi burada zaten 0'a 0. Merkezi ile aynı. Yarıçapı asal eksen uzunluğunun yarısı olan çemberdir. Yani bizim burada asal eksen uzunluğumuz A. Yani bizim asal çember dediğimizde şu yukarıya yaptığımız çemberin üzerine çizelim. Şöyle çizdiğimiz çembere, buradaki AB'den daha büyük zaten. İşte buna asal çember diyoruz. Asal çember. Bunun denklemi de merkezimiz orijin olduğu için x kare artı y kare eşittir a karedir. Geliyoruz ikinci çemberimize. Yedek çember. Bu merkezi elipsin merkezi yine ile aynı. Yarıçapı yedek eksen uzunluğunun yarısı, yani B'ye eşit. Eksen uzunluğunun yarısı olan çemberdir. Yani bunun önce bir yukarıda görüntüsünü yazalım, sonra denklemini yaparız. Yedek çember, çemberin içinde şu şekilde teğet bir görüntüyle olan çemberimizdir. Bu da bizim yedek çember.
Bunun denklemi de merkezi orijin olduğu için onun da x kare artı y kare eşittir b kare olan çemberdir. Şimdi geliyoruz üçüncü çemberimize. Üçüncü çemberimiz doğrultman çemberi. Bundan iki tane var aslında, çemberleri diyelim. Merkezi odak noktası. Odak noktaları iki tane olduğu için iki tane merkezimiz var. Merkezi odak noktaları. Yarıçapı asal eksen uzunluğu olan, asal eksenin yarısı değil, asal eksen uzunluğu yani 2A uzunluğu olan çemberlere denir. Yani bizim odağımız burada ne diyelim odak? C olsun burada. Bir de eksi C'miz var bu tarafta. Bu çemberin içinde kalıyor, dışında kalıyor. Onlarla ilgilenmeyelim. Sadece şöyle bir görüntü yaptık. Bizim buradaki çizeceğimiz çember, iki tane doğrultman çemberi var. Bir tane merkezi bu olarak aldığımız, bir tane de bu. Yarıçapımız asal eksen uzunluğu olacak. Yani buradan 2A gideceğiz. Bu tarafa doğru 2A gittik. Bu tarafa doğru 2A gittik. Yani şöyle büyük bir çember çiziyoruz aslında. Tabii bu çizdiğimiz bu tarafa ulaşamıyor. Buradan buraya kadar 2A'dan daha az var. Şöyle bir şey çizmiş olalım. Bu da bizim doğrultman çemberi. Bir tane bu tarafa, bir tane de bu tarafa çizeceğiz. O diğerini de şöyle çizelim. Bu çizdiğimizin merkezleri odak noktaları, yarıçapları asal eksen uzunluğu. Bunlar doğrultman çemberleri. Bunların denklemlerini yazalım. C'ye 0 aldığımızı varsayarsak, odağın nerede olduğuna göre çemberin yazılışı değişecek tabii ki. Odaklar x'te olduğu için x'ten çıkartıyoruz. C'ye 0 olduğu için x eksi c'nin karesi artı y kare eşittir 2a'nın karesi. Yani 4a kare var karşısında. Ve x artı c bu sefer eksi c'ye 0 karesi artı y kare eşittir 4a kare diyelim direkt. Eğer odaklar y'de olsaydı, b büyük a olsaydı, o zaman x kare artı y eksi b'nin karesi eşittir 4b kare olurdu. Ve x kare artı y artı b'nin karesi eşittir 4b kare olurdu.
Elipsin çemberleri derken bu üç durumu kastediyoruz. Bir örnek üzerinden yapalım üçüne de birer soru. Şöyle bir tane elips uyduralım. X kare bölü 25 artı y kare bölü 16 eşittir 1 olan elipsin A. Asal çemberini, B. Yedek çemberini, C. Doğrultman çemberlerinin denklemlerini yazınız. Ne yazınız diyelim. Şimdi öncelikle bizim buradaki A'mız A kare 25 olduğu için 5, B'miz B kare 16 olduğu için 4, A büyük B burada. X karenin altında A büyük. Şöyle bir elipsimiz söz konusu. Köşelerimiz 5, burası eksi 5, 4, eksi 4 şeklinde olan. Odakları bulalım hemen. Odaklarımız A kare eşittir B kare artı C karedir. 25 eşittir 16 artı C kareden C buradan 3 gelir. Burada 3, eksi 3. Her şey elimizde var. A şıkkıyla başlayalım. Asal çember. Merkezi bu elipsle aynı merkeze sahip olacak. Merkezimiz orijin olduğu için burada x kare artı y kare. Asal eksen uzunluğunun yarısını yarıçap kabul edecek. Yani 5'i yarıçap kabul ediyoruz. 25. O 5'in karesini aldık. B'ye geldik, yedek çember. Bu elipsle aynı merkeze sahip olacak. Merkezimiz 0'a 0, yine x kare artı y kare. Bu sefer B'nin karesini alacağız. 4'ün karesi. Buradaki B bizim yarıçapımız olacak bu çemberde. 4'ün karesi 16. Görüleceği üzere bu ve bu çemberin bu karşıda kareleri alınmış kısımlar oluyor. Doğrultman çemberlerine geldiğimizde odaklar x ekseni üzerinde. X eksi 3'ün karesi artı y kare. Burada asal eksen uzunluğumuz kaç? 10. 10'un karesi 100 burası. X artı 3'ün karesi artı y kare. Bu odak için yazıyoruz şimdi doğrultman çemberini. Bu da asal eksenin yine karesi 100. Bu şekilde bize sorulmuş elipsin çemberlerini bulmuş olduk. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.